Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Volta Ev2 aracın şu an iç kısmındayız. Gelin hep beraber bakalım. Burada havalandırmalar mevcut gördüğünüz gibi. Burada da bir ceplik koymuşlar. İşte anahtarınızı, telefonunuzu, kart, cüzdan vesaire o tarz şeylerinizi koyabilmeniz için. Aynı şekilde bu gözler kapılarda da var. Çok derin ve yoğun bir şekilde var zaten. Diğer kapıda da aynı şekilde var. Burada da minicik bir göz var. Bu şekilde göstermek istedim burayı da. Burada da pedallar, gaz ve fren pedalı var. Burada da işte USB giriş, kablo bağlantısı yapabileceğiniz bir küçük giriş, iki tane giriş yeri koymuşlar. Aynı şekilde sarı yerde açılıyor. Buraya da bu şekilde takabiliyorsunuz. Soket girişi var burada da. Daha henüz bunları denemedik tabii biz. Daha yeni olduğu için. Burada da düğmeler var. İşte buğu giderici, parlaklık, PTC. Gerçekten çok estetik duruyor o kısımda. Orayı da çok beğendim. RND tuşları var burada. Döndürüyorsunuz. Döndürerek, çevirerek oluyor orası. Burada da start stop düğmesi var. Mesela işte anahtarınız yok diyelim, yanınızda değil. Start stop'la bu şekilde çok rahat bir şekilde açıyorsunuz ve ekran geldi şu an. Multimedya ekranı ve kadran ekranı açıldı gördüğünüz gibi. Şu an daha yeni olduğu için kilometremiz bizim daha 18 kilometrede. Burada gördüğünüz düğme işte şey düğmesi. Dörtlülerin düğmesi orası. Kusura bakmayın, unuttum, aklıma gelmedi. Burası da R. R'yi alıyoruz. İşte geri görüş kamerası şu an aktifleşti. Açıldı. Çok net bir şekilde de kamera gözüküyor bu arada. Şu an boşa aldık. Ben de şu an multimedya ekranında radyo yok. Yani yeni yazılım güncellemesiyle radyo gitmiş. Bende radyo yok. Çok önemli değil ama bilmiyorum, bu sorunu yaşayan arkadaşlar var mı? Bir geri dönüş yaparsanız çok sevinirim. Bluetooth bağlantısı çok güzel bir şekilde yapılıyor. Arama yaptığınız zaman ses karşı tarafa çok net bir şekilde gidip geliyor bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Burada kadran ayarına bakarsak kadran göstergesinde 77.4 olarak gözüküyor benim şarj durumum. Yani 4 dişim falan kalmış orada. Speed burada hız diyor ve 18 kilometre, az önce söyledim zaten. Kilometre en altta. Burada hız göstergesi. Burada işte ışıklar, sinyaller falan o yukarı kısımda gözüküyor. P yazıyor. Az önce park konumunda olduğu için orada da o göstergeyi görebiliyorsunuz. Burada da el frenimiz var. Çok rahat bir şekilde zorlanmadan indirip kaldırabiliyorsunuz. Buradaki mandalda bunu daha önce bahsetmiştim ama böyle orayı indirdiğiniz zaman